iki bin yirmi dörtte değerlendirdiğimizde iki bin yirmi dördün ilk üç ayında bunları evet yaşadık. Hatırlayın iki yüz seksen lira, iki yüz yetmiş lira, iki yüz doksan lira civarından bugünlerde geçen sene yani e, bir önceki yılda e, yılbaşından sonra Ramazan beklentisi, sezonun açılması, iş beklentisiyle alakalı birden fiyatlar e, üç yüz elli lira, üç yüz altmış lira kadar çıkmış. Hatta bir ara çok uzun sürmedi ama e, dört yüz liraya kadar dayanmıştı.
dört yüzü doğru.
Yani bugünkü rakamlarla gelmişti. O e, Ramazan'ın ortası itibariyle biraz da işte e, ithal ikame ile piyasa dengelendi ve e, üç yüz elli üç yüz kırk civarına bu rakama oturtuldu. Ve ondan sonra o yani Ramazan sonrası iki bin yirmi dörtte yani Nisan, Nisan ayıydı zannediyorum.
Evet.
Ondan beri e, bugüne kadar <clears throat> o şeyde çizgide e, geldi. E, bu tabii şöyle <clears throat> evet bir istikrar e, vardı ancak e, o dönem içerisinde üretici açısından olumsuz geçen bir süre oldu. Çünkü aylık <clears throat> neticede bugün de yayınlanan tarımsal girdi e, enflasyonu yüzde dört, yüzde üç buçuk civarında geziyorken e, karkas fiyatlarında iki bin, e, yani bu senenin Nisan ayından itibaren hiçbir ilave olmadan bugüne kadar geldik.
Evet.
Evet. Bu e, sütte de aynı şey yaşandı, ette de aynı şey yaşandı. Bu yani e, tamam istikrar ama doğru bir istikrar değil. Çünkü bu işin yönetilebilmesi, idare edilmesi, devam edebilmesi için üretici bu işten gelirini, kazancını beklediği e, performansı almak zorunda. Alamazsa üretim azalır, üretim sayısı düşer. İnsanlar bu işi devam ettirmez ki neticede bunu biz nerede görüyoruz? Evet, geçmiş yıllarda yapılan e, bu tür hatalar oldu ki bugün yüzde on iki civarında et ihtiyacımızı dışarıdan ikame ediyoruz.
Dışarıdan doğru.
Bunu ben e, şunu da söylemek istiyorum. İşte bazı yüzde sekiz, yüzde on civarında bu şeyin dışarıdan e, ikame edilmesi şu anda e, sadece e, yüzde ondan kalmıyor. Bizim kendi aramızda sahada e, gördüğümüz iki bin on dokuz yılına göre şu anda kırmızı ette tüketim yüzde yirmi, yüzde otuz daha eksilmiş.
Azalma var.
Yani şey, e, beyaz ete doğru burada bir şey olmuş, akış olmuş. E, malum e, fiyatların yüksek olması, kırmızı et fiyatlarının.
Evet.
Aksine beyaz et fiyatlarının zaman zaman bu ihracatla alakalı uygulamalarla düşmüş olması, insanların alım gücünün zayıf olmasından dolayı hem taze et tüketiminde hem işlenmiş etlerde daha fazla beyaz et tüketilmeye başladı. Dolayısıyla biz şu anda yüzde sekiz, yüzde on et açığımız artı baskılanmış ya da e, pazar kaybı yüzde yirmiyi de oraya koyduğumuz zaman bugün yüzde yirminin üzerinde yüzde otuza yakın bir et açığımız olmuş oluyor. İşte bu E, bahsetmiş olduğumuz geçiş sürecinde üretici bu işi devam ettirebilecek bir e, maliyetle karşılaşmıyorsa, devam, e, işini devam ettirecek bir gelir elde edemiyorsa maalesef bu işe devam ediyor ve bu da yüzde yirmi beş olan, yüzde otuz olan açığımız da bunun göstergesi.
Evet.
Yoksa Türkiye'de e, işte son on yılda bu denli istikrarlı bir şekilde ithalat olmamıştı. E, bu son birkaç seneden beri bu şekilde devam ediyor.
Doğru dediğiniz gibi şimdi bir tarafta e, evet e, açığımız var ama e, tüketimde de bir azalış var e, ve tercihler de artık farklı alternatiflere e, kayıyor. İşin daha da dikkat çeken kısmı işlenmiş ürünlerde de bir uzaklaşma var değil mi? Yani işte sucuktur, pastırmadır, kavurmadır bunları tercih etme oranı da azalıyor bununla birlikte.
Evet. Evet, bunlar tamamen alım gücüyle alakalı.
Evet.
Maliyetle değil ya da e, insanların çok yüksek fiyatta beyaz et ya da kırmızı et sattığından değil.
Elbette.
İnsanların alım gücüne bağlı olarak böyle bir e, şeyde kayıp var. Şimdi beyaz etten konuştuğumuz zaman da e, şu cevabı çok rahat alabiliyoruz. Pazarda herhangi bir değişiklik olmadı. Tonajda, tüketimde beyaz et değişiklik olmadı. Ama e, biz buradan kırmızı etteki kaybın beyaz ete geçtiğini gördüğümüzde o zaman şöyle düşünüyoruz. Aslında beyaz ette bir kayıp var ama kırmızı etteki e, müşterinin, alıcının oraya kaymasıyla kendini ikame etti.
Evet.
Yani fiyatlar aynı kalsaydı, yani e, kırmızı ette bir kayıp olmasaydı beyaz ette de bir belli bir kısım azalma olacaktı görünüyor.
Evet. Peki Ahmet Bey, şunu sormak istiyorum size. Şimdi süt rakamları için işte nedir? Ulusal Süt Konseyi e, öyle ya da böyle bir rakam açıklıyor. İşte yılın belli periyotlarında ve e, üretici de işte o fiyatı baz alarak satış yapıyor. Ama kırmızı ette gördüğüm kadarıyla böyle bir fiyat belirleyici kurum yok. Evet, Ulusal Kırmızı Et Konseyi haftalık veya on beş günde bir işte ül-, ülke genelinde mezbahalardan rakamları alıp kesim fiyatlarını paylaşıyor ama hani böyle ya örnek veriyorum. Bu hafta kesim fiyatı dört yüz olacak ya da dört yüz elli olacak, üç yüz elli olacak yok. Piyasa kendini belirliyor evet. Gördüğüm kadarıyla. Niye böyle? Biz bu standartizasyonu niye yakalayamıyoruz sizce?
Evet, şimdi önce orada e, U S K, Ulusal, e, özür dilerim, e, S, e, Kırmızı Et Konseyi'nin e, vermiş olduğu fiyat bir önceki haftanın piyasada uygulanan fiyatı, fiiliyatı, yani sonucu veriyor.
Ulusal Kırmızı Et Konseyi. Evet. Doğru. Evet.
O bir e, fiyat tespit edip bu fiyat olacak diye vermiyor. Sadece geçmiş o, e, fiyat veriyor.
Doğru.
<coughs> U S K önümüzdeki dönem için bir fiyat açıklıyor.
Evet.
Şimdi e, kırmızı et için yapılan e, çok zayıf. E, süt için yapılan da şöyle bir zayıf kanası var. Tamam, e, Ulusal Süt Konseyi kamu aracılığıyla diyelim bir fiyat tespit ediyor. Peki alım garantisi var mı? Yok. Şimdi e, geçen dönem bunu çok bariz yaşandı. on dört on beş, on dört buçuk civarında fiyat veriliyorken çok sana, e, üretici şu ses çıkardı.
Evet.
Biz e, on üç liraya, on iki liraya ürün satamıyoruz.
Doğru.
Ha, ha, sadece referans fiyat, tavsiye fiyat, öngörü fiyatı.
Referans fiyatı on dört altmış beşti. Doğru. Evet.
E, mesela kamunun e, diğer tarımsal ürünlerde e, bir e, T M O gibi, bir Fiskobirlik gibi e, bunun fiyatı budur. Ne kadar varsa ben alacağım.
e, şeyiyle, uygulamasıyla bir garantisiyle bir alım olmadığı için sütte bu e, baskılanma çok oluyor.
Garantisi var, doğru.
Biz bunu yaşıyoruz. Evet. Dolayısıyla burada birinci yani sütte yapılması gereken evet e, bir fiyat tespit edilmeli ve e, işte E S K o işte muhatap olan kurumumuz. O kurumda <clears throat> evet ben e, fiyat bu, ben bu fiyatta bu ürünü alabil-, alabiliyorum. A, tabii alıp e, kendisi daha önce yapmış olduğu müdahaleler dönem dönem süt tozu yapıp iç piyasaya e, balans ediyor ya da ihracat yapıyor ya da işte bir şekilde kullanıyordu. Bu doğru modeldi yani. Aslında burada yani e, Ulusal Süt Konseyi'nin tespit ettiği fiyatın geçerli ve yürürlükte olabilmesi için bu şekilde devam eden ikinci koşulda da bir alım garantisi olması lazım. İşte TEOMA ve Fisko birlikte bütün ürün, diğer ürünlerde olduğu gibi başka ürünlerde e, istisna var ama bu şekilde uygulaması lazım. Bu kritik bir şey e, nokta.
Nokta, evet.
E, tabii bir de bu süt e, maliyetleri alakalı her zaman bir tartışma oluyor. İşte üç tane belli kurum var. E, işte birisi on dört açıklıyor, birisi on üç açıklıyor, birisi on altı açıklıyor. Farklı farklı fiyatlar.
Doğru.
E, aynı değer, aynı değerleri alıyor ama bir şeyler gözden kaçırarak bir fiyat açıklaması yapılıyor. Ve daha sonra da bu e, işte fiyat, tavsiye fiyatı, referans fiyatı e, piyasaya duyuruluyor.
Evet.
Onun üzerinden işlem yapılmaya çalışılıyor. Ama sanayicinin de, sanayinin de iyi yürümediği, tüketimin daraldığı, e, ihtiyacın fazla olduğu durumlarda ister istemez ya da alım şartlarına bağlı olarak, yani toplu alımlar ile perakende alımlar arasında fiyat farkı olabiliyor. Sanayici tabii bunun yükünü kaldıramıyor. Dolayısıyla fiyatı aşağı doğru çekmiş oluyor. Ama bu da <clears throat> yine sözün başına geliyoruz. Evet, bu oradan eksik veriyor. O gereğini yerine getirmiyor. Kamu bu işe tam müdahale olmuyor. Sonuçta yüzde on iki, yüzde on üç ithalat yapıyoruz.
Açığımız oldu.
Geç, geç, biraz daha detaylı baktığımızda ya yüzde yirmi beşlere çıkıyor bu açığımız.
Evet.
Meydana geliyor. Ama burada tabii iktisadi olarak buradaki kayıp ile ithalattaki yapılan kayıp arasında nasıl bir korele onu göremiyoruz. Ama neticede bizim gördüğümüz, evet burada üretmesi gereken bir ürünü biz maalesef ülkemizde üretemiyoruz ve Avrupa'dan, Güney Amerika gibi ülkelerden biz bunu temin etmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki, e, şimdi az önce alım gücünden bahsettik. E, satış miktarlarında da bir düşme oluyor mu Ahmet Bey? E, muhtemelen size bununla ilgili veriler de geliyordur. Özellikle <clears throat> işte, e, kasaplarda ya da market zincirlerinde.
Evet. Şimdi o konuda bizim tabii elimizde resmi bir kayıt belge yok.
Tabii resmi değil ama haber anlamında.
Ama kendi aramızda konuştuğumuz e, şarküteri sektöründe yüzde, yani iki bin on dokuza göre mukayese ediyorum. Biliyorsunuz pandemiden sonra bir e, geçiş süreci oldu.
Hani, doğru.
Oradan e, yüzde yirmi beş gibi, yüzde otuz gibi bir daralma oldu. Bunu e, kasaplarla konuştuğumuz zaman onlar da size de burada ifade ediyorum. Bayağı bir e, şey oldu onlarda, bir satış kaybı oldu, düşüş var onlarda.
Düşüş var, doğru.
Zaten e, Türkiye'de e, işte döner sektörü, şarküteri, taze et ve catering, yani endüstriyel e, şekilde dört beş tane grup içerisinde E, üç tanesinde belli bir şekilde bir azalma var. Sadece e, bizim e, gördüğümüz, konuştuğumuz, anladığımız e, endüstriyel kesimde çok bir daralma olmadı. Yani yemekhane, catering evet. sektöründe çok kırmızı etten bir kaçış olmadı. Çünkü onlar işte e, fabrikalarda çalışan insanlar bir şekilde belli gramajda kırmızı et tüketmek zorunda. O da e, şeyin e, tesisin gideri içerisinde çok fazla bir e, kalem e, tutmadığı için orada bir kırılma olmadı.
Tutmadığı için.
O devam ediyor orada. Evet. Ama kümülatif aldığımız zaman hepsini toplamda yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir kayıp var kırmızı et e, tüketiminde e, son işte üç dört yıla göre.
Evet. Şimdi e, işin hep ithalat kısmını konuşuyoruz. Biraz oradan da bahsedelim. İşte e, yıllardır da devam ediyor zaten. Siz de e, süreci takip ediyorsunuz. İşte en son Sayın Bakan e, iş insanlarına dedi ki ya gelin damızlık çiftlikleri kurun. İşte biz de size destek olalım. Hani benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Ya tamam olabilir, yapılabilir. Yani TİGEM aracılığıyla da zaten bu süreci yürüteceğini açıkladı ama ya bizim ülkemizde o kadar çok buzağı kaybı yaşanıyor ki biz işe önce buzağı kayıplarını önlemekle mi başlasaydık yoksa o damızlık çiftlikleriyle başlamak mı doğru hamle oldu?
Evet.
Ne dersiniz?
Şimdi öncelikle bu damızlık konusunda e, Türkiye'deki coğrafi şartları, üretim şartlarını bir çek etmemiz gerekiyor. E, damızlık üretiminde e, söylenen e, besilik materyal yani e, ya da etçi düve e, şeklinde gelip burada işte doğum yapacak.
Evet.
E, her sene bir doğum yaparak süt geliri olmadan bir e, ikame söz konusu. Şimdi e, Türkiye şartlarında e, bir e, dişi hayvandan yılda bir tane yavru almakla, erkek ya da dişi yavru almakla ekonomik bir süreç elde edemeyiz. Çünkü e, yem maliyetleri burada çok yüksek oluyor.
Evet.
E, giderle çok yüksek oluyor. Sadece bir etçi ırkın e, anaç hayvandan yılda bir defa almış olduğumuz yavru ile onun yıllık e, beslenme ihtiyacı karşılamayız. Burada şöyle bir e, şey çıkıyor karşımıza. Tabii genel alakadar eden. İşte bir tane e, on liraya bir e, gebeli hayvan alıyoruz. Burada bu doğum yaptığı zaman biz bu sat, e, bu doğumdan elde etmiş olduğumuz yani yavruyu e, sattığımız zaman işte e, bugünkü rakamla söyleyeyim. İşte elli lira, altmış lira, kırk lira, bin lira gibi rakama satılıyor.
Evet.
Dolayısıyla buradan bir gelir ediyor. Hah, zaten e, maç burada bir sıfır kaybediliyor. Diyor ki damızlık hayvan getireceğiz, dişi hayvan getireceğiz. Bunun işte yıllık işte şu kadar bir gideri var ama biz yavrusunu kırk bin lira ya da elli bin liraya sattığımızda bu giderleri karşılıyoruz. Siz kırk bin liraya, elli bin liraya o yavruyu sattığınız zaman etin fiyatı beş yüz lira oluyor.
Bakın son yılda değişen bir şey var. E, besi maliyetinde ağırlıklı olan yem e, girdileri yer değiştirdi. E, onun yerine e, besilik materyal ağırlığını aldı. Yani toplam e, yüz liralık bir üretim maliyetinde önceden otuz lira, yirmi beş lira gibi bir e, besilik hayvan girdisi maliyeti vardı.
Evet.
Geri kalanı yem ve diğerlerdi.
Yem diğerleriydi.
Şimdi o e, koşul tersine değişti.
Terse oldu.
E, asıl yüzde altmışı, yüzde elli beşi e, materyalden kaynaklı, besilik e, geri yemlerle diğerinden oluyor.
Besilik materyal doğru.
Dolayısıyla burada tek baktığımız zaman evet biz e, damızlık hayvan aldık. Bu şey için geçerli tabii, e, besilik hayvan için, etçi hayvan için aldık. Bir yıl boyunca besledik. Bir yıl boyunca bir tane yavru aldık. Yavruyu bu fiyata sattık. Orada iş bitiyor zaten. Daha ileri gitmeyelim. Çünkü e, e, sütçüler zannediyorum erkek e, materyalden bahsediyorum.
Evet.
E, otuz lira civarında satılıyor. Şu anda elli liraya altmış liraya satılan da şey de var.
Doğru. Ve bulamıyoruz diyor besiciler piyasada.
Evet. Şimdi e, bir besici e, otuz günlük, yirmi beş günlük, kırk günlük bir e, besi materyalini o altmış liraya, elli liraya aldığında ondan sonraki geri kalan maliyeti bindirdiğinde zaten etin kilosu dört yüz liraya çok geçiyor.
Evet.
Tamam, burada oraya çözüyoruz ama diğer tarafta bunu karşılamıyoruz. Şimdi bu bir model e, dünyada var. Evet. E, dünyada coğrafi koşulları buna uygun olan modeller işte tamamen meraya bağlı e, beslenen dişi hayvanlarda elde edilen yavrular bu şekilde çok ucuz bir şekilde elde edilip evet. satılabiliyor. Bu e, sürdürülebilir bir model. Ama Türkiye'de yemin çok pahalı olması, coğrafi olarak e, yüzde yani bu bahsedilen yüzde onunda falan, yani Adana işte o e, doğu şey güney illerinde, belki batı illerinde, Akdeniz ilke, şey Ege illerinde belki yapılabilir böyle kısmı olarak.
Ege Bey.
Kısmı. Elinde imkanı, arazisi, merası olanlar ve iş gücü olanlar ancak bu şekilde çıkabilir ama genelde e, işte bizim coğrafyanın genelinde bu çok e, şey değil, makul bir şey e, değil. Çünkü e, kendi içinde doğru bir üretim oluyor ama bu taraftan et sektörüne bunu e, kazandırdığımız zaman et sektöründe aynı sıkıntı o zaman devam etmiş oluyor.
Evet, sıkıntı devam etmiş oluyor ki zaten biz hala ithalatı konuşmaya devam ediyoruz.
Evet, evet.
Şimdi de, de beş yüz yirmi bin baş besilik sığır ithalatı, o da peyderpey geliyor sanıyorum.
<clears throat>
Ve bir tarafta da e, mavi dil hastalığı sebebiyle Avrupa'dan da alımlarda bir durdurma oldu değil mi?
O damızlık hayvan e, özellikle geliyordu şeyden canlı olarak.
Damızlık hayvanlarda.
Avrupa'dan ağırlıklı kırmızı et geliyor, karkas geliyor.
Evet, karkas.
İşte dönem dönem <clears throat> haftada işte elli tır, yetmiş tır ihtiyaca göre karşılanıyor.
Hala geliyor mu Ahmet Bey şu dönemde?
Geri devam ediyor.
Devam.
İki kısım şey alıcısı var. Bir e, perder üyeleri, parakende marketlere veriliyor.
Evet.
Ucuz kıyma satılsın diye ki onlar e, işlemde e, zannediyorum işte çok ucuz, yani piyasanın yüzde otuz altında kıyma satıyorlar.
Doğru. üç yüz küsür lira seviyesinde, üç yüz altmış, üç yüz doksan o, o bantta.
Evet, satıyorlar. Ee, şeyde bir de sanayiye, et sanayisine e, veriyor. Et sanayisi de kendi işte şeyde e, girdiği maliyetinde fiyatlarda onu baskılamış oluyor. Aynı zamanda Genel fiyatta e, konsolide etmiş, edilmiş oluyor. O devam ediyor e, et olarak. E, ama e, canlı olarak işte bu özellikle kasaplık ve bir kısım besilik e, Güney Amerika'dan geliyor. Tabii orada da e, sıkıntı var. Yani Güney, Güney Amerika dediğimiz üç beş tane ülke bütün dünyanın e, gideceği kapı orası. Evet. E, zaman zaman konuşuyoruz işte Çin, Hindistan, e, Doğu e, blok ülkeleri ekonominin artmasıyla kırmızı ete olan e, talepleri vatandaşın artıyor.
Doğru.
E, ve onlar da üretim, bunu karşılayacak üretim bizler gibi olmadığı için bunlar da Güney Amerika'ya gidiyorlar. O, o ülkelerde işte Kolombiya'dır, Brezilya, işte Yeni Zelanda falan filan, Uruguay gibi Kolombiya şeylere, ülkelere gidiyorlar.
Uruguay falan değil mi?
Ve orada da bir pazar kızışması var. Ve bundan sonra bu gittikçe artacak. Çünkü sanayileşen toplumlar tarımdan uzaklaşıyorlar.
Doğru.
Yüksek karlı, işte avantajlı bir şeye dönüyorlar üretim olarak.
Daha çok tüketim toplumu oluyorlar bir de değil mi?
Artı insanlar da kırmızı ete karşı bir istekleri oluyor. E bunun da temin yeri e, Güney Amerika'da bir tane kıta ve bütün dünya orada. Özellikle Arap Yarımadası tamamen orada. İşte Doğu Blok, Çin, Hindistan <clears throat> orada, oradan alıyorlar. <clears throat> Avrupa zaten oradan belli bir kısım e, teminini e, karşılıyor. E, bizim de o kapıyı çalmamız bizim az değil. Şimdi Avrupa e, toplam ihtiyacı tüketiminin yüzde altmışını domuzdan, yüzde kırkını e, sığırla yapılıyor. Ama biz ihtiyacımızın tamamını sığırla yapıyoruz.
Sığırdan, doğru.
Dolayısıyla o pazara gittiğimiz zaman orada bir e, şey oluyor. Pazarda yüksel yükselme oluyor.
Fiyatta mı yükselme oluyor?
Hatta ben şunu da duydum. Birkaç tane ülke tam e, işte geçenki programda e, kamu yetkililer söyledi. E, ülke diyor ki çok e, şey yapan Brezilya e, bize e, temin noktasında güçlü bir ülke. Bundan sonra siz diyor karkas ya da size canlı hayvan vermeyelim diyor. Biz size diyor kemiksiz et verelim diyor. Çünkü bizim de tesisimiz var, bizim mezbahalarımız var, bizim parçalama tesislerimiz var. Yani ham olarak size verdiğimiz zaman işte on lira kazanıyoruz ama işleyip verdiğimiz zaman yirmi lira kazanacağız. Dolayısıyla hem de sizin için diyor şey nakliye problemi yok. Canlı hayvan işte gemiye koy, işte buradan yükle, yirmi beş otuz gün yol sürüyor. Size paket diyelim. Tırlarla, gemilerle işte zaten onlar kırk beş güne kadar taze şey veriyorlar. E, gün veriyorlar kullanıma ya da donuk olarak size paket et vereyim ki bu bizim işimiz değil. Biz buna giremeyiz.
Doğru.
Yani hassasiyetlerimiz var. Yani buna doğru gidiyor. Dolayısıyla bugün bu çıktı, yarın başka bir şey çıktı. İşte Avrupa'da mavi dil çıktı. Yani temin noktasında diyorum.
Evet, var.
Bugün e, işte Güney Amerika'da, Avrupa'da evet hayvan bize göre çok daha fazla ve bize göre fiyatı çok daha uygun var. Alabiliyoruz kısmı olarak ama yarın işte bu, bu tür aksaklıklar çıktığı zaman alamayacağız. Başka kapı da yok. Yani biz Afrika'dan bugün mal alamayız. Ya da
Ama bir de şu var Ahmet Bey, eğer ki hani alternatifini bulamazsak almak zorunda kalacağız o zaman da.
bedelini ödeyeceğiz yüksek olarak ya da e, diğer ülkelerden kıtalardan alıp sağlık riskine gireceğiz.
Bedeliyle.
Evet. Dolayısıyla burada hani çok <clears throat> tabii bilmiyorum <clears throat> e, kamunun buradaki hesabı e, işte enflasyon hesabı nedir? Ama e, ne olursa olsun e, pahalı olması gerekiyorsa da evet olacak ama biz bunu kendimiz üretmek zorundayız. Çünkü bununla, bununla alakalı e, kendi coğrafyamız, insanımız, iş gücümüz, yemimiz, toprağımız var. Evet. Eğer yemde ihtiyacınız varsa yağlı tohumlarda e, şeyden alabiliriz, dışarıdan temin ederiz belli bir kısmını ama e, <clears throat> münferit üretimlerde endüstriyel yem kullanmıyoruz zaten. Küçük aile işletmelerinde endüstriyel yem kullanmıyor. Mevcut arazimiz kullanıyoruz. Orada onun yaygınlaşması lazım. Biz e, geçmişte evet doğruydu. E, ölçekleri yani besi ölçeklerini büyütmek doğru modeldi. Ama e, küçükleri de ihmal etmek asla doğru olmadı.
Doğru.
Küçüklerin de e, kalması gerekiyor. E, belki e, geçmiş zamanda yine konuşmuşuzdur. E, koskoca Afrika, işte Arap Yarımadası'nı, Körfez'i besliyor. İşte Sudan, Etiyopya, Kenya gibi ülkeler e, çok büyük hayvan potansiyeline sahip. Ama <clears throat> on tane fazla bir hayvanı göremezsiniz. Bir arada on tane fazla hayvan göremezsiniz. Küçük küçük aile işletmeleri. beş, yedi, sekiz, iki.
Aile işte.
İşte etraftaki e, merada, otlakta ya da işte e, diğer e, orman arazilerindeki otları e, lan beslenerek bir şey M T elde ediyorlar ve dünyaya buradan ihracat yapıyorlar. Ya ben tabii Türkiye için bu modeli öneriyorum asla.
Evet.
Ama büyük ölçekli <clears throat> yatırım yaptığımızda küçük aile işletmelerini bir şekilde korumalı ve muhafaza etmeli ve ayakta tutmalıyız.
Ayakta tutmak lazım değil mi? E bugün Ahmet Bey baktığımızda evet süt sektörü belki tamam büyük işletmelerin varlığı önemli ama e, yüzde yetmişe yakınını ya da yüzde seksene yakınını hala küçük aile işletmeleri temin ediyor.
Evet. Evet, e, geçen hafta o sayıyı aldık, işletme sayılarını. Evet, dediğiniz gibi küçük aile işletmeleri şeklinde dönüyor. Zaten onlar e, bir şekilde e, rekabeti kendi iş gücüyle ortaya küçük aile işletmeleri rekabeti kendi iş gücü ve kendi tarımsal üretimlerini almış olduğu kaynaklarla e, sağlıyor.
Sağlıyor.
Diğer taraftan büyükler de işte sermaye ile, e, tonajla onlar da sağlıyor. Bir şekilde denge e, buluş oluyor ama biz asla küçük işletmeleri, aile işletmelerini yok edemeyiz. Çünkü bunun sosyal bir yanı var. İşte kırsalda yaşayan insanların bu işten e, gelirini sağlama, sağlayamayacağı durumda bu sefer büyük kentlere geliyor. Büyük kentler tüketim merkezleri. İşte e, Doğu Karadeniz bugün işte tereyağının merkezi olmasına rağmen e, İzmir'den, işte Balıkesir'den, büyük fabrikalardan tereyağlar orada zincir markette de satılıyor maalesef yani.
Evet. Tereyağı mı gidiyor? Evet, bu artık maalesef ki ülkemizin makus kaderi mi diyelim ya da buna doğru yönlendirildik mi diyelim ama e, her yerde bunu görüyoruz dediğiniz gibi.
Evet. Evet.
E, artık köylerde insanlar peynir bile yapmıyor değil mi Ahmet Bey? <laughs> İşin daha vahim kısmı da bu. Peki Ahmet Bey şunu da konuşalım biraz. Şimdi bu fiyatlardaki o belirsizlik ya da e, ne bileyim e, piyasanın durumu bazı firmaların mesela bu sektörden uzaklaşmasına da vesile oldu ki buna küçük aile işletmeleri de dahil. E şimdi bunları da işin içine katarsak hani nasıl bir e, süreç bizi bekliyor? Çünkü e, Et ihtiyaç. Bunu tüketmemiz gerekiyor.
Evet.
E, bir tarafta da birileri bu işi yapacak ki biz de onlardan temin edelim. Ama o birileri de yavaş yavaş e, çekiliyor. Mesela iflaslar çok, çok fazla oldu son dönemde. Konkordato ilan edenler oldu. E, bunları da işin içine katarsak e, nasıl bir <clears throat> sürece doğru gidiyoruz sizce?
Şimdi bütün bunların e, müsebbibi <clears throat> bizim işte son yıllarda e, kamunun enflasyon mücadelesi, enflasyon korkusu, fiyatların artıyor korkusu olması ki gıda sepetinde <clears throat> etin ve sütün ve süt mamullerinin, et mamullerinin iyi bir ağırlığı var.
Evet.
Dolayısıyla buradaki fiyat baskılanması gıdadaki enflasyonu iyi bir şekilde e, düzene sokmuş oluyor. Böyle bir mücadele var ama arkasından dezavantajları bunlar. Üretim zaafı, üretim eksikliği ve belli zaman sonra da ithalata mahkum kalmak gibi bir şeyler var.
Evet.
Bunun e, yani çözülmesi için e, biraz e, sivil toplum örgütlerinin biraz daha ciddi çalışarak, biraz daha samimi davranarak, biraz daha düzgün davranarak bu işi yukarıda kamuyu ikna etmeli. Yani bu iş sadece e, kararlar, e, işte ekonomik çevrelerden verilen kararlarla tarım e, yürütülemez.
Evet.
Biraz e, tarım camiasının hem kamuda hem özel sektörde biraz daha bu işleri ikna edebilir, anlatabilir modelde olması lazım.